Merhaba hanımlar. Bugün bu lastik tokanın üzerine örgü çalışmamız olacak. Ben kırmızı ip tercih ettim. Elimde bu vardı. Siz istediğiniz ipi, istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir zincirle başlayalım. Bunu sabitliyoruz. Tokamı alıyorum. Tığımı içinden geçiriyorum. Şimdi buraya ikili trabzanlar yapacağız. Şöyle sabitledim. Şu ipi de arkadan yürütelim. 3 zincir çekeceğim. Şu ilkini çektim. 2 ve 3. Üzerine aldım. Yine içine battım tokamın. İlmek çıkardım. İkili trabzan yaptım. Üzerine aldım. İçine battım. İkisini bir, ikisini bir. Sıra sonuna kadar aynı işlemi uyguluyoruz. İkili trabzanlar yapıyoruz sıra sonuna kadar. Bakın. Şöyle çeke çeke yapalım. Boşluk kalmasın. Yine ikisini bir, ikisini bir. Üzerine alıyorum. Tokamın içine batıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Sıra sonuna kadar bu işlemi uygulayalım. Evet, sıramı bitirdim. Sıra sonuna geldim. Şöyle çeke çeke sıkılaştıra sıkılaştıra yapalım. Burada 3 zincir çekmiştik. Şurada en tepedeki 3. zincirimizin tepe noktasına batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Yukarı çıkıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Bu da ara zincirimiz oluyor. Üzerine alıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. İlmek çıkartıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bir zincir üzerime alıyorum. Yanındakine hemen bakın. Şuraya batmıştık. Hemen yanındakine batıyorum. İlmek çıkartıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Kutucuklar yapacağız bu sıraya da. Bir zincir. Yine buraya da hemen şuraya batmıştık bir öncekini. Yanındakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum.
Bir zincir. Yine yanındakine batıyorum. İlmek çıkartıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu da sıra sonuna kadar bu şekilde. Bir zincir üzerine alıyorum. Yanındakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şu sırayı da şöyle yapalım, gelelim. Sıramın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirimin tepe noktasına batıp ilmek çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Bir üst sırayı geçmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Üzerime alıyorum. Şu en son çektiğim zincire değil bir öncekine. Şuna değil bir öncekine batıyorum. İlmek çıkartıyorum, bekletiyorum. Üzerine alıyorum. Aynı noktaya batıyorum, ilmek çıkartıyorum, bekletiyorum. Üzerine alıyorum, aynı noktaya batıyorum, ilmek çıkartıyorum ve hepsini birlikte çıkartıyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Daha sonra şurası değil, yanındakine batıyorum. İlmek çıkartıyorum, kaydırıyorum. Yanındaki kaydırıyorum. Yanındaki kaydırıyorum. Yanındaki kaydırıyorum ve şurada bir zincir çektiğimiz noktaya değil, şu trabzanın tepe noktasına batıyorum, kaydırıyorum. Şurada bir zincirlik boşluğumuzun içine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. <clears throat> Yine şu trabzanın tepe noktasına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 6 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üzerine aldım. Şu 6.'ya değil 5. zincirime batıyorum. İlmek çıkartıyorum, bekliyorum. Üzerine alıyorum. Aynı noktaya batıyorum. Bekliyorum. Aynı noktaya batıyorum. 3 kere batmış oldum. İlmek çıkartıyorum, kapatıyorum. Yanındakine batıyorum, kaydırıyorum. 1. Yanındaki 2, yanındaki 3, yanındaki 4. Ve şuradaki trabzanın tepe noktasına batıyorum. Kaydırıyorum. Şu iki trabzanın ara boşluğuna giriyorum. İlmek çıkartıyorum. Sık iğne yapıyorum. Trabzanın tepe noktasına batıyorum. İlmek çıkartıyorum ve sık iğne yapıyorum. Yine şurada yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üzerine alıyorum. 6.'ya değil 5.'ye batıyorum. İlmek çıkartıyorum, bekletiyorum. Üzerine alıyorum. Aynı noktaya batıyorum, bekliyorum. Aynı noktaya batıp bekliyorum. 3 kere girip ilmek çıkarmış oldum. Hepsini bir çıkartıyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Yine buraya değil, şuradaki yanındaki zincire batıp kaydırma yapıyorum. 2, 3 ve 4. Şuradaki trabzanın tepe noktasına batıyorum. Kaydırıyorum. Yine şu iki trabzanın ara boşluğuna giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Trabzanın tepe noktasına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yine 6 zincir çekiyorum ve şunlardan yapıyorum. Evet hanımlar, şunu da söyleyeyim size. Yani bunun aralıkları size çok sık geldiyse eğer ki, bakın şu aralıklarını daha da açabilirsiniz. Yani bakın, sonlara doğru onu da yapayım, göstereyim istedim. Bunlar daha az aralıklı olanlar. Yani 2 trabzan yerine 3-4 trabzan atlayıp şunlardan yapabiliyorsunuz. Bakın aralıklı da bu şekilde duruyor. Ben burada 3 trabzan atlayıp 4. trabzanın tepesine yapmışım. Sonuna geldim. En sonuncuyu şu araya yaptım. Şunun dibine batıyorum. İlmek çıkartıyorum, kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bakınız şöyle oldu.